Efsanevi Güzellik kanalına hoş geldiniz.
Tekrardan merhabalar. Kanalıma yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yine çok ama çok güzel bir tarifle geldim. Başlıktan da anlamış olduğunuz gibi dişlerimizi ışıl ışıl yapacak çok güzel bir tarif. Arkadaşlar hazırlayacağımız bu tarif dişlerimizi beyazlattığı gibi ağız içi hijyenimizi de sağlayacaktır ve tartarları da yok edecektir. Arkadaşlar ben bunu her zaman dile getiriyorum. Kendi yapıp memnun kaldığım tarifleri sizlerle paylaşıyorum. Denenmiş ve güzel sonuç alınmış tarif bu. Kesinlikle yapıp kullanmanızı tavsiye ediyorum. Sözü çok uzatmadan ben hemen hazırlamaya başlayayım. üç diş sarımsak kullanacağım arkadaşlar bu tarifte. Şimdi bunları güzelce rendeleyeceğim. Evet, rendeleme işim bitti arkadaşlar. Şöyle kaşıkla arkasındakileri de tabağın içerisine ilave edeyim. Arkadaşlar isterseniz de sarımsağı bu şekilde de kullanabilirsiniz. İsterseniz de rendeledikten sonra suyunu süzüp sadece suyunu da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanmayı tercih ettim. Tamamen sizin tercihiniz. İçerisine de bir yemek kaşığı limon suyu ilave edeceğim. Şimdi bir miktar bunu karıştıracağım. İyice birbiriyle özleşsin. Şimdi içerisine de bir çay kaşığı sofra tuzunu ilave edeceğim. Bir miktar daha karıştıracağım bunları arkadaşlar. Son olarak da arkadaşlar içerisine diş macunu ilave edeceğim. Kullandığınız herhangi bir diş macununu kullanabilirsiniz. Şimdi bunları birbiriyle özleşene kadar güzelce karıştıracağım. Arkadaşlar bu tarif bizim diş etlerimize de fayda sağlayacaktır. Dediğim gibi dişlerimizi beyazlattığı gibi ağız içi hijyenimizi sağlayıp tartarları yok edip diş etlerimizi de besleyecektir. Hazırladığımız bu tarif arkadaşlar üç akşam üst üste uygulayacağız. Zaten ilk yaptığınızda bile dişlerinizdeki o farkı fark edeceksinizdir. Üçüncü uygulamada da diş problemlerinizden kurtulmuş olacaksınızdır. Denenmiş ve güzel sonuç alınmış tarifler bunlar arkadaşlar. Kesinlikle yapıp kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kullandığınızda da memnun kalacağınıza inanıyorum.
Bu tarif arkadaşlar küçük bir saklama kabının içerisinde yaparsanız ağzını kapatıp buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Evet, diş beyazlatıcımız kullanılmaya hazır. Hazırlaması da çok pratik. Gördüğünüz gibi sadece birkaç dakikamızı aldı. Evet, diş fırçamıza kullanacağımız miktar kadar alıp dişlerimizi üç dakika boyunca bastırmadan aşağıdan yukarı doğru güzelce fırçalıyoruz. Sonrasında ağzımızı bol suyla yıkıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar bu tarifi üç akşam üst üste uygulayacağız. Üçüncü uygulamamızda zaten diş problemlerimizden kurtulmuş olacağız. Ee, benden bugünlük bu kadar. Umarım sizler için hem şifalı hem de çok güzel bir tarif olmuştur. Tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Arkadaşlar beni Instagram ve Facebook hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Yeni videolarımdan da haberdar olmak için lütfen ama lütfen zil bildirimini açmayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve sorularınızı da yorum kısmına yazarsanız da çok sevinirim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Allah'a emanet olun.